Alo. Sesim geliyor mu?
Al enişte, al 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 al.
Bolu Dağı'nda.
Al enişte, al al al. Gel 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 gel.
Efendim abi. Nereden beri yürüyorsunuz? Abi biraz böyle gel de.
Kaynaş, Kaynaşlı merkezden beri yürüyoruz.
Kaynaşlı merkezden beri yürüyorsunuz.
Evet.
Böyle bir kar görmüş müydünüz daha önce? Yaşamışsınızdır.
Valla ben e, kırk beş yaşındayım. Ben ilk defa böyle bir kar görüyorum. Çocukluğumda yağıyordu ama bu kadar hiç yaşamadım yani.
Peki yol nasıl?
Yol bol daha tıkalı. E, dikkatli bir geçiş sağlıyorlar ama araçların şeylerine göre büyük araçları bırakmıyorlar. Küçük araçlarda zincir zorunlu.
Zincir takması.
Yol şu an tıkalı yani. Kaynaşlı.
Ali abi röportaj abi.
İstanbul'dan Konya'ya gidiyorum.
Ne zaman çıktın yola?
Yola saat dörtte çıktım.
Kaç saattir yollardasın?
Saat on buçuk, altı buçuk saattir yoldayım.
Kar sebebiyle herhalde.
Kar sebebiyle evet. Şimdi kapalıymış galiba yollar. Bakalım ne yapacağız.
Ee, zincir takacaksınız herhalde.
Aynen zincir arıyoruz.
Zincir bulursanız yola devam edecek.
Bulursak yola devam edeceğiz.
Nereye gidiyorsun?
Vallahi zincir bulamıyor buralarda ya. Yukarılarda satıyorlardır belki abi, bakın. Yukarılarda yol üstünde sağda tesislerde var.
İstanbul Ankara.
Kaç saattir yoldasın?
Beş buçuk saattir yoldayım.
Kara denk geldim burada.
Evet. Belki ya öyle beş buçuk dedim ama on ikiden beri yoldayım ya.
Nasıl karla mücadele? on iki yaklaşık on saattir yollardasın.
Gibi gibi evet.
Yolda durum ne?
Çok felaket yollar.
Açık mı şu an yol?
Değil.
Ne yapacaksınız?
Tesiste bir bekleme yapacağız.